Bu yalanla yaşamak çok zor. Karımın yüzüne bakamaz oldum.
Demek zamanı geldi.
Neyin?
Benden otuz yıl önce çalınanı geri almanın.
Bana gerçeği söyle. Biri bana gerçeği söylesin.
Gönül. Tommy ile Suzi'nin babaları.
Gönül Ferman Dinlemiyor yeni bölümüyle pazar akşamı Show T V'de.
E ben bunları tanıyorum. E bu köfte dudak Angelina Jolie değil mi?
Adalet bu.
La yanındaki de Ruhi.
Şöyle bir gidelim ha.
Hadi şöyle.
Şöyle bir gidelim.
C V'me bakmış mıydınız mezun olduğum okul?
Bak görüyor musun, bir defa da çıkarıverdim ha.
Yok yok Ferman abi sen değil. Gönül ablam gider. Çocukları almış gider.
Nereye gidecek mi? Gitmiyor bir yere.
Gider.
Gitmez.
İşte hain baba bu. Alçak. Kalpsiz.
Şerefsiz. El kadar çocukları nasıl bıraktın ha?
Ah gençliğinden beri böyle içince hep sızar kalırsın. Hadi kalk. Kalk.
Gönül Ferman Dinlemiyor yeni bölümüyle yarın akşam.